Hocacığım, bütün muslukları tamir ettim.
Ha. Ne kadar tuttu?
Estağfurullah hocam. Bir harf öğretenin 40 yıl kölesi olurum demişler. Siz ilkokul öğretmenimiz olarak 29 harfin 14'ünü bize başarıyla öğrettiniz. Kalan 15'i biz açtığımız yolda kendi çabalarımızla tamamladık.
Ben balık vermem. Balık tutmayı öğretirim. Ve prensip olarak da yumuşak G'yi öğrencilerime öğretmiyorum. Çok gereksiz bir harf. Metin, size baktıkça kendimle gurur duyuyorum.
Bizimle mi gurur duyuyorsunuz hocam?
Hepinizle.
Hocam Anadolu yakasında alt kademe hizmet sektörünün yarısı sizin tedrisatınızdan geçti. Midye mafyacısından simitçi mafyacısına kadar hepsi sizin öğrenciniz ya.
Yani
Hocam geçen sene mezunlar buluşmasını çoğunluğa yakın yerde yapalım dedik. Buluşma 3. Organize Sanayi ile Metris arasında bir yerde gerçekleşti. Çocuğu size denk gelenler 7'sinde SSK'sını başlatıyordu ya.
ben elimdeki kısıtlı kadroyla takımı ligde tuttum Metin. Hem o Atalay vardı, Atalay. Ne kadar zeki bir çocuktu. Ne oldu ona?
Hocam Atalay Kapıkule'de rektal bölgesinde 1 kilo beyazla yakalandı. Malın tamamını çıkaramamışlar. O yüzden aşırı dozdan ölenlerin ruhlarıyla irtibata geçebiliyormuş diye duydum.
Peki Melike vardı, Melike. Ah ne parlak bir öğrenciydi Melike.
Aynen hocam. Aksaray'da pavyonlara gidin sorun. Parlak Melike nerede diye herkes gösterir.
Ne yani? Ben kötü bir öğretmen miydim yani? Öğretmenlikte başarısız mı oldum ya?
Hocam.
Allah, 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 Allah! Kaçma oğlum, kaçma! Kaçma oğlum, kaçma diyorum sana. Kaçma!
Gördünüz değil mi? Adam masa tenisi oynar gibi şamar vuruyor. Resmen kesme vurdu lan. Spin attım.
Kaçma diyorum lan sana! Kaçma diyorum sana! Kaçma ulan!
Ya Rabbim ya Resulallah ya. Allah Allah. Hocam geceleri mermer mi şamarlıyor? O nasıl bir şamar ya?
Kaçma ulan, kaçma!
Allah Allah.